Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bybit borsasının yeni bir etkinliğine bakacağız. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi Bybit borsası özellikle TR tarafında güzel etkinlikler düzenliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şu anda 37.000 dolar değerinde bir Sonic ödül havuzu bulunuyor ve kişi başı 100 dolar değerinde bir ödül kazanma imkanınız var arkadaşlar. Tabii ki bunu Sonic token olarak kazanacaksınız. Öncelikle arkadaşlar, katılmak için gördüğünüz gibi burada aşağıya bırakacağım linkle direkt linke tıklayıp katılabiliyorsunuz. Etkinlik dönemi 10 Ocak'ta 5 Şubat arasında sürecek arkadaşlar. Yine gördüğünüz gibi Bybit TR'de ilk yatırma işlemi yapan kullanıcılar bu ödüllere katılabilecek. Burada bir dipnot düşmüşler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Bybit TR'ye dilediği varlık cinsinde minimum 100 dolar değerinde yatırma işlemi yapmanız gerekiyor ve bunu yaptığınızda ödül almaya hak kazanabileceksiniz arkadaşlar. Yine kullanıcılar Bybit TR'ye ilk yatırma işlemi yaptıktan sonra 7 gün içinde toplamda ya da tek seferde 100 dolarlık bir yatırma işlemi yapması gerekiyor. Tabii ki bu yatırımı yaparken herhangi bir kayıp yaşamıyorsunuz arkadaşlar. Sadece bir yatırım işlemi yapmanız gerekiyor. Bildiğiniz gibi zaten Bybit TR'de güvenilir bir borsa olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi arkadaşlar, ödül bir kısmında gördüğünüz gibi ilk 25 kullanıcıya 125 dolar değerinde Sonic token verecekler. Bu da 100 dolar anlamına geliyor. Tabii ki fiyat değişik gösterebilir arkadaşlar Sonic token'ın fiyatına göre. Ödül 2 kısmında 60 dolar değerinde 125 kullanıcıya token verecekler. Ödül 3 kısmına baktığımızda ise 151 ile 650 arasına, yani ilk 500 kullanıcıya da burada 30 dolar değerinde bir ödül verecekler arkadaşlar. Yine burada gördüğünüz gibi 651 ila 1150 arasındaki kullanıcılara ise 20 token verecekler arkadaşlar. Ödül 5 kısmında da gördüğünüz gibi yine sadece etkinlik paylaşımını retweet ederek ve ilk 500 katılımcının 5 token kazanabileceği bir sosyal medya etkinliği de bulunuyor arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra buradaki formu doldurmanız gerekiyor. Zaten gerekli linkleri dediğim gibi aşağıya ekleyeceğim arkadaşlar. Bu formu doldurduğunuzda da 5 dolarlık ödülün sahibi olacaksınız. Yine dediğim gibi tabii ki bu ödülleri almak için yatırım yapmanız gerektiğini de unutmayın arkadaşlar. Burada formu doldururken işte Bybit TR UID'nizi, X kullanıcı adınızı, alıntı veya yorum linkini kopyalayıp buraya yapıştırmanız gerekiyor. Ek olarak arkadaşlar, Twitter'larında da bunu duyurdular. Gördüğünüz gibi 100 dolar yatırıp 100 dolar değerinde Sonic token kazanabileceğiniz bir etkinlik şu anda devam ediyor. Zaten gerekli linkleri burada da paylaşmışlar. Ben de dediğim gibi video altına bu gerekli linkleri ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, 37.000 Sonic token'lık bir ödül havuzu bulunuyor. Yine 125 Sonic token'a kadar ödül kazanma imkanınız da bulunuyor arkadaşlar. Etkinlik şartlarına baktığımızda ise burada 10 Ocak'ta 5 Şubat arası bir etkinlik olduğunu sizlere belirtelim. Yani bu tarihler geçtikten sonra katılım sağlayamayacaksınız. Ek olarak arkadaşlar, eğer etkinlikten ödül kazanmak istiyorsanız en az KYC bir kimlik doğrulamanız olması gerekiyor arkadaşlar. Buradaki şartları da detaylı bir şekilde okuyarak etkinliğe katılmanızı öneriyoruz. Dediğim gibi bu etkinliklerde herhangi bir kaybınız olmuyor. Gerçekten güzel gelirler sunuyor Bybit TR ekibi. Bu tarz etkinlikler oldukça da tabii biz sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Aşağıya bırakacağım linklerle birlikte sadece kayıt olmanız gerekiyor. Sonrasında 100 dolar değerinde bir yatırım yaptığınızda buradaki şartları karşılıyorsanız ödüllerinizi ona göre alacaksınız arkadaşlar. Tabii ki ne kadar hızlı olursanız buradaki alacağınız ödül miktarı da o kadar fazla olacaktır. Genel manada aktarabileceğim detaylar şu an için bu şekilde arkadaşlar etkinlikle ilgili. Dediğim gibi Bybit TR kısmında gerçekten güzel etkinlikler oluyor ve bu etkinlikler oldukça bizler sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Bu tarz bedava kazançlar görmek istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ek olarak bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını da sizlere tekrardan belirtelim arkadaşlar. Bu ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.